Yani burada da şöyle bir şey yazıyor. Sahil, deniz, kum, güneş falan derken arkadaşlar bu su mesajlarının da abi şu atış efekti galiba böyle olacak muhtemelen. Peki sizce bu kostümü de dahil edersek Nita'nın en iyi kostümü hangisi arkadaşlar? Stu, Star Park'ta, acaba Colette ve Edgar'ın yanında mıydı? Buraya kadar saydığım karakterlerimizin üçlüleri tamamen tamamlanmış durumda. Şimdi yeni gelecek olan güncellemelerde eğer bu üçlülere karakter gelecekse de doğal olarak boşta olan yerlere gelir diye düşünüyoruz. Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber son zamanlarda kafamızı karıştıran karakterlerimizin triolarını inceleyeceğiz. Çünkü yakın zaman içerisinde bir Brawl Stars paylaşımı vardı ve bu paylaşımda aslında triolarımızın nerede, neyin ne olduğunu anlayabileceğimiz bir paylaşımdı arkadaşlar. Çünkü Stu Star Park'ta mı, Gift Shop'ta mı? E şimdi Star Park üçlüsü dolu diye düşünüyoruz ama bakalım o paylaşıma göre hangi karakterlerimizin yanında boş yer var. Bu neden önemli bizim için? Şu yüzden önemli arkadaşlar. Sezonlarımız bitmeye yaklaşırken bizi eskiden beri takip eden arkadaşlarımız burada bilirler ki her sezon yaklaşmaya başladığında şimdi e, biliyorsunuz ki üçlülerden sonra başka karakter gelir gelmez bilmiyoruz ama üçlüleri tamamlamak için kendi düşüncelerimizi söylüyoruz. Mesela şu üçlü boş şuraya bir karakter gelebilir. Şu üçlü boş şuraya bir karakter gelebilir gibi kendi düşüncelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. İşte bu yüzden bu triolar bizim bu teori tahmin tamamen kendi düşüncelerimizi aktarabilmemiz adına önemliydi ve işte asıl bu gerçek yani Brawl Stars paylaşımına göre açıklanan triolarımızı sizlerle beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, triolara geçmeden önce bunu söylemeyi unuttum. Supercell Make kazanan kostümü zaten duydunuz, biliyorsunuz. Brawl Stars gerekli açıklamayı, paylaşımları yaptı ama kazanan kostümümüz Whale Watch Nita. Yani bu ne demek oluyor abi? Balina izleyen Nita anlamına geliyor çeviriye baktığımız zaman. Balina izleyen Nita şeklinde de bir e, açıklaması var. Tabii bunun açıklaması ne olacak? Türkçesi ne olacak? Onu Supercell Brawl Stars daha doğru bir şekilde bize çevirecek ama ben şuraya tıkladığımda, kostümü incelediğimde yani bilmiyorum arkadaşlar da bence alınır. Yani burada da şöyle bir şey yazıyor. Bu yaz plaj için güneş kreminizi hazırlayın. Derin sulara sıçrayacak kadar cesur hissediyor musunuz? Nita ve balinası nöbet tutacak şeklinde burada bir açıklama var. Yani Nita ve balinası nöbet tutacak. Burada da balina izleyen Nita gibi derken e, onu da dediğim gibi Türkçe mantıklı bir açıklamasını çevirirler. Çünkü buradaki çeviriyle biz ne kadar doğru çevirebiliriz bilmiyorum ama abi şu kostümün güzelliğine bakar mısınız? Yani bilmiyorum arkadaşlar, sizce bu kostüm, yani Supercell Make kostümlerinin hepsi gerçekten inanılmaz ama sanatçılarımız gerçekten mükemmel bir iş çıkartmışlar burada.
Yani şimdi bu kostümü görünce de aklıma farklı farklı teoriler de gelmiyor değil arkadaşlar. Şimdi teori nedir? Bizim kendi düşüncelerimizdir tabii. Oyundan bağımsız kendimiz ne düşünüyorsak onlardır ama şimdi dün biliyorsunuz ki dünkü videoyu izleyen arkadaşlarımız için ilginç bir konu. Bakın burada da yine bir e, balıktan bir sırtında bir şey var arkadaşlar. Bu normalde havuzlarda falan yüzmeye yarayan şey gibi. Galiba onu bile çok ince düşünmüş sanatçılarımız. Şimdi yaz için tasarlanan bir kostüm. Gerçekten inanılmaz güzel bir kostüm. Bilmiyorum sizce kaç elmas olur ama kaç elmas olursa olsun bence Nita için alınabilecek kostümlerden birisidir arkadaşlar. Yani şimdi bir de şöyle bir şey var. Yaz için tasarlandı diye bize bir duyuru yapmışlardı ya. Şahsen ben daha e, ilk Nita kostümü duyurulurken tamamen yaz için dediler, yaza gelebilir ama Archvillain B kostümü gibi de uzatılabilir mi? Ama Brawl Stars Twitter hesabı üzerinden bir açıklamada yaptı bu konuda. İşte Brawl Stars Türkiye hesabı da bu şekilde açıklama yaparak paylaştı. İşte karşınızda finalistler ve Nita'nın yaz yarışması kazananı, bütün sanatçılara büyük alkış. Şunlar zaten sanatçılarımız, kostümümüz üzerinde emeği olan sanatçılarımız. Yani burada Whale Watch Nita bir sonraki güncellemede oyuna gelecek arkadaşlar. Yaz için tasarlanan bu kostümümüz yine sezonumuzun sonunda yeni sezonla beraber gelir. Yeni güncellemede gelecek dediğine göre o zaman gelecektir. Aklımıza işte bununla alakalı da farklı teoriler gelmiyor değil. Ve yaz için tasarlanan Nita kostümü, onun dışında Brawl Talk'larda gelen su mesajları, e biliyorsunuz ki Supercell'de Nita için bir kostüm yarışması yapılacağı açıklanınca da ayıların sahile girmesine izin veriliyor şeklinde bir açıklama vardı. Sahil, deniz, kum, güneş falan derken arkadaşlar bu su mesajlarının da bir açığa çıkacağı bir güncelleme olur mu bilmiyoruz tabii ki, bekleyeceğiz. Buraya bakıyoruz. Burada oyun içerisindeki abi şu atış efekti galiba böyle olacak muhtemelen. Evet, kostümümüz bu şekilde. Yani siz bu kostümü beğendiniz. Bakın burada da yine bir balık şeyi var. Biliyorsunuz ki dünkü videoda da yine balıklarla alakalı bir şeyleri göstermiştik. Yani bu balık tabii ki bu balina olduğu için muhtemelen bu balıktır. Yani oradan bir mesaj alabilir miyiz bilmiyorum, çok zannetmiyorum ama yani e, bir teori üretilebilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tamamen konsept üzerinden gidilen bir kostüm olmuş. Oyunumuzun işte ana ekranında da görünüşü de bu şekilde. Yani oyuna gelecek kostümlerimizden birisi artık bu belli. Peki sizce bu kostümü de dahil edersek Nita'nın en iyi kostümü hangisi arkadaşlar? Onu mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gerçekten de güzel bir kostüm olmuş. Sizin düşüncelerinizi tabii ki de merak ediyorum. Bir de videonun başında da söylediğim gibi kaç elmas olur sizce tahmininiz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi merakla beklediğimiz kafa karıştıran triolarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Brawl Stars resmi hesapları tarafından paylaşılan senin lakabın ne, Vahşi Batı'daki lakabın ne şeklindeki bu duruma baktığımız zaman aslında üçlülerin nereye ait olduğunu görebiliyoruz. Özellikle buraya baktığımız zaman benim doğumum, doğum günüm Kasım. Kasım ayı arsız oluyor. En sevdiğim karakterim Max arkadaşlar. Max neredeydi burada? Şarlatan.
Yani ne olmuş oluyor? Arsız şarlatan. Benim lakabım Vahşi Batı'da böyleymiş. Sizin lakabınız ne arkadaşlar? Onu da yorumlar kısmına yazın. Veya benimle aynı lakapta olan var mı? Kasım ve Max olanlar varsa yorumlar kısmına yazsınlar. Evet, şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. İşte buraya baktığımız zaman aslında favori savaşçılarımız ve hangi üçlüye ait olduklarını çok net görebiliyoruz. Bizim kafamızı karıştıran Stu, Star Park'ta acaba Colette ve Edgar'ın yanında mıydı? Bunu neden böyle düşünüyoruz? Çünkü gelecek olan güncellemelerde de yine bir tahmin, teori yapabilmemiz için Stu'nun nerede olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şahsen ben Star Park üçlüsü dedikleri için Edgar ve Colette'in yanına Stu'yu da koymuştum. Ama görünen öyle değilmiş arkadaşlar. İşte buraya bakıyoruz. Mesela Shelly, Colt ve Spike'ı görüyoruz burada. Burada e, Vahşi Batı üçlüsü, Bo, Nita ve Leon, Şaman üçlüsü de diyorlar, Orman üçlüsü de diyorlar arkadaşlar. Dynamike, Carl ve Jackie, işte üçlülerin hepsini alt alta görebiliyoruz. Burada maden üçlüsü, işte benim favori üçlülerimden birisi. Bull, Bibi ve Crow Retropolis üçlüsüne ait üçlüler arkadaşlar. Brock, sekiz bit ve Rico Arcade. Arcade üçlüsüne ait savaşçılarımız bunlarda. Jessie, Pam ve Nani. Yani o V K B R L üzerine gittiğimiz yerde işte Junker Family, yani Junker ailesinin üçlüsü Jessie, Pam, Nani bu şekilde üçlülendirilmiş arkadaşlar. Daryl, Penny ve Tick zaten biliyorsunuz korsan üçlüsü şeklinde görünüyor arkadaşlar. Mortis, Frank, Emz mezarlık üçlüsü şeklinde adlandırabiliyoruz. Mortis, Frank, Emz bunlar da mezarlık üçlüsü. Şimdi bu saydığım üçlüler yani karakter trioları olarak geçiyor. Normal şartlarda baktığımız zaman şimdi nasıl gidiyoruz? Hep üçlü olarak gidiyoruz. Doğal olarak şu an bu saydığım üçlülere bir karakter gelme ihtimali eğer bu şekilde gidersek yok, yani yok gibi görünüyor. Tabii ki burada yine Supercell'in ne yapacağı belli olmaz. Yani karakter üçlülerini dörtlüye çevirip çevirmeyecekler. Bu konuda hiçbir fikrim yok. Olur olmaz o konuda hiçbir şey bilmiyorum ama tamamen karakter üçlülerine göre gittiğimizde arkadaşlar işte buraya baktığımız zaman Piper, Byron ve Barley kasaba üçlüsü, kasaba halkı, kasaba üçlüsü, Townsfolk şeklinde de zaten görebiliyoruz burada arkadaşlar. Onun dışında buraya baktığımızda Tara, Jin ve Sandy, buradaki çevirisi e, gizemli gezginler şeklinde, mistik gezginler şeklinde görünüyor ama ben Tara, Jin ve Sandy çöl üçlüsü diye e, söylüyorum. Bilmiyorum artık doğrusu nedir, bu konuda bir e, bilgim yok arkadaşlar. El Primo, Poco ve Amber da Meksika üçlüsü şeklinde gidiyor. Bir Sprout, mister P de buraya baktığımız zaman botanik, onun dışında biyoloji şeklinde çevrilmiş arkadaşlar. Ve buraya baktığımız zaman arkadaşlar mister P, Gale ve Lou da Snowtel üçlüsü olarak geçiyor. Şimdi asıl durum buradan sonra başlıyor. Buraya kadar saydığım karakterlerimizin üçlüleri tamamen tamamlanmış durumda. Şimdi yeni gelecek olan güncellemelerde eğer bu üçlülere karakter gelecekse de doğal olarak boşta olan yerlere gelir diye düşünüyoruz. Ve işte Max ve Surge'e Baktığımız zaman süper kahraman üçlüsü ikili olarak duruyor. Yani buraya baktığımız zaman Max ve Surge'ün yanına bir süper kahraman karakter gelebilir. Çünkü üçlü boş bir kişilik yer var orada. Baktığımız zaman Colette ve Edgar. Bakın şimdi normal şartlarda Star Park'ta geldiği için Colette ve Edgar'ı şimdi Gift Shop yazanlar var, Star Park yazanlar var ama baktığımız zaman gerçekten de Edgar ve Colette Gift Shop üçlüsünde, yani hediye dükkanı üçlüsünde yer alıyor. Sonradan Stu gelince de arkadaşlar Stu da bunların arasında, hani Star Park'la alakalı olduğu için, Star Park'ta bir robot olduğu için bunların yanına koyduk ama Brawl Stars işte bu fotoğrafa baktığımız zaman bize dedi ki Colette ve Edgar Stu'dan farklı üçlüde şeklinde burada bize mesajı verdi. Colette ve Edgar hediye dükkanı üçlüsünde yer alırken Colonel Ruffs ve Squeak. Squeak daha gelmedi. Yani artık bu ay içerisinde de gelir. Çünkü bugün bir Mayıs arkadaşlar. Bu ay içerisinde de gelir. Colonel Ruffs ve Squeak de Star Force üçlüsünde iki karakter olarak duruyor arkadaşlar. İşte buraya baktığımız zaman da Stu da Star Park'ta tek başına dururken Altın Kol çetesinde de Belle tek başına duruyor. Yani olası bir karakter gelecekse de eğer bunlar üçlüden dörtlüye dönmezse tabii ki o konuda bir şey bilmiyoruz. Supercell'in ne yapacağını da bilmiyoruz ama eğer olası bir karakter gelirse de ya Colette Edgar'ın yanına gelecek, ya Colonel Ruffs Squeak'in yanına gelecek, ya Stu'nun yanına gelecek ya da Belle'in yanına gelecek. Çünkü buraya baktığımız zaman bir, iki, üç, dört tane boş olan üçlümüz var arkadaşlar. Birisi Altın Kol Çetesi, birisi Star Park, birisi Star Force, birisi de hediye dükkanı şeklinde. Yani en net Brawl Stars'ın son paylaşmış olduğu durumdaki üçlülerimiz bu şekilde. Sizler de hani bu üçlülere göre karakter gelebilir, nereye gelebilir, hangisine gelebilir? Tabii ki daha şu an sezonumuz için çok erken, yeni başladık neredeyse ama bunlara göre sizlerin de yeni gelecek olan güncellemelerde hangi karakterin nereye gelebileceği konusunda da yorumlar yapabilirsiniz tabii ki. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bana destek olmak adına alttan bir like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayan arkadaşlarımıza ücretsiz şekilde abone olup bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.